Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Bakın. Kaç tane biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Selam arkadaşlar. Linoş'tu ne yaptın annem videoda? Peki orada ne yaptın arkadaşlar anlat. Arkadaşlar bilmiyor ki. Böyle havlu ruloyu ne yaptın? Havlu peçetenin rulosunu aldı Linoş'tu. Böyle tek tek renkleri boyadı. YouTube'da bir videoda görmüştü. Lina aynısını yapmaya çalışmış. Linoş'tum tekrardan diğerlerini yap aşkım.
Şu incecik kalemlerle yapmayayım çok.
Şu peçeteler yapıştığı için çıkaramadık. Şöyle yapışıyor. O yüzden boş olan yerlere yapabilirsin Lina. Rengarenk kalemlerinle. Hangi renk boyayacaksın şimdi?
Şu inceciklerle yapmayacağım ama bulamıyorum hangi renk yapsam diye.
Hangi renkleri yapmadıysan onları ekle.
Sarı var mı?
Ya da rengarenk yap Lina yine. Gökkuşağı gibi renkler yap.
Tamam. Yine boyayayım. Aa, lacivert hiç yapmadım. Dur. Lacivert. İşte burada. Bakın lacivertime böyle. Baba bunları isterken de bu kalemlerden bulduk.
Evet.
Aynısı. Dur şöyle göster.
Hangi renk yaptık? Lacivert. Böyle böyle benekli renkli benekler yapıyorlardı değil mi Lina videoda? Lina da çok özendi.
Evet, bir de bir de
Evdeki peçetemiz de bitince ben de verdim ona onu. Heh.
anne bir de şu delikler açıyorduk şuradan da.
Evet. Lina hasta arkadaşlar. Gözlerinden ne belli olur. Baygın baygın bakıyor.
Çok hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun yazmayı unutmayın.
Yazsınlar mı Lina? <laughs> Tamam arkadaşlar. Yorumlara Lina'ya geçmiş olsun yazı. Lina okulda hasta olup geliyor. Bakalım nasıl olacak o iş. Değil mi? Bundan sonra terli terli parktan gelince terlediğin zaman öğretmenim ne diyoruz Lina? Öğretmenim ben terledim, üstümü değişmek istiyorum diyorsun değil mi? Her şeyin var çantanda. Siz de arkadaşlar öyle yapın.
Allah.
Lina'nın okulunda park var kreşinde. Parkta oynuyor oynuyor, sırtı terliyor. Sonra da hiçbir şey söylemiyor öğretmen.
Aa.
O sırtı teriyle duruyor. Rüzgar esiyor. Bir şeyler oluyor. Annesi de yok yanında. Sonra hasta oluyor.
Peçetelimi
Tamam, peçeteleri yere atmıyoruz, tamam mı?
yapıştı.
Bitti mi? Ama bitmeyen yerleri de var.
Bitmedi.
Ben burada görüyorum.
Bitmedi.
Bak buraları da boya.
Bitmedi, gösteririm sadece.
Evet. Hadi oraları da boyuyoruz. Lina'nın kalemi.
Şeycik kalemi vereyim ya.
İçinde bir sürü kalemler var. Şu tavşanı da annesi almıştı ona böyle.
Evet.
Çok güzel.
Makas da vardı. Anne, ondan da alsana.
Alırım aşkım. Senin makasın var ki.
Makas. Bir tane daha al. O pembe.
Ama niye? Bir tane var.
Ya.
İnsanların bir tane bile yok Lina. İki tane makası ne yapacaksın? An, e, anaokulunda da oynuyorsun makasla.
Tero, onu sonra bırakıyoruz yerine.
Hmm.
Sizin bu hafta resimlerinizi yine çektiler mi?
Hı?
Bu haftada.
Hep çekiyorlar.
Evet. Çünkü bize maille atıyorlar biliyor musun? Biz görüyoruz buradan. Dün de atmışlar. Dün gördüm. Babaya da göstereyim senin resmini.
Arkadaşlar şey çizeyim misin?
Bu hafta yapılacaklar listesini de atmışlar. Yemek listeni de atmışlar.
Hangi yemek?
Bu hafta hep dört gün et yemeği var. Hepsini ye.
Yalnız, yalnız arkadaşlar pazartesi mandalina çıkmış.
Evet. Pazartesi ikindi vaktinde mandalina yiyeceksin. Salı günü galiba supangile puding var yani Lina.
Oo, bunu puding gördüm ben orada.
Evet. Evet. Bakalım Lina neler yiyecek.
Tavuk göğsü sandım. Tavuk göğsü sandım. Yalnız küçücük kapta veriyorlar. Bilmiyorum ben.
E daha ne olsun anneciğim? Bir kase verecek halleri yok. Onlar size yeter. Sen yemeklerini ye bol bol, tamam mı? Yumurtanı sabah kahvaltısında yap.
Tamam annem.
Cevizini ye, incirini ye.
Bakın arkadaşlar sizin için yaptım.
Ay çok güzel oldu Lina. Kalp mi yapıyorsun?
Kalple yapıyor. Eskiden kalp yapmayı bilmiyordum. Yalnız çok kötü burnu bakıyor.
Evet, çünkü gripsin. İnşallah iki güne geçer, iyileşiriz. Şimdi anne sana ona dut haşladım.
Evet.
Dutu kaynattık.
Ondan sonra da ben anneannenin aldığı şeyden yedim. Ondan sonra da şeker yiyeceğiz. Anne pazarda almıştı. Ya da anne yazar onu size doğru.
Tamam. İlk önce dutunu bitireceğiz.
Evet.
Antibiyotik etkisi varmış arkadaşlar. Anneleriniz de size böyle hastalandığınız zaman içirsin. İyileşin sonra. Değil mi Linoş'tum?
Evet.
Lina'nın tavşan kalemi.
Puh. Puh.
Bakayım Lina yakından ona.
Puh.
Bakayım bakayım bakayım. Çok güzel. Evet.
Anne arkada baba geldi.
Öyle mi?
Videodan da görünür.
Evet, görünmez. Lina'nın tavşan kalemi. Al anneciğim. Ucu da açık.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi bir tane de pembe alalım.
Lina o hareketi nereden öğrendi? Çok çirkin.
Okuldan.
Ama çok çirkin. Arkadaşlarından görüyor görüyor aynılarını yapıyor.
Dur şurası sivri oldu. Okul arkadaşlarımızla bir de Hira ile en yakın arkadaş olduk biz.
Hı. Aferin anneciğim.
Hira bizden, Hira tüm okuldan kaç yaş böyle kısa biliyor musun Hira?
Hı. Evet, kısa boylu.
Hira
Uzar anneciğim o da büyüyünce. Ama çok tatlı kız biliyor musun Lina?
Hı.
Çok beğendim ben, parkta gördüm.
Geçen parka geldi.
Evet. Kalpler mi yapıyorsun şimdi de?
Evet.
Mor bile yapacağım. Burada iki tane bordo var. Biri mor oraya yakın.
Hı.
Sonra bir kere de ne olur olsun.
Hı.
Biz Kars'a tam yaklaşmıştık. Birden çok kötü bir şey oldu. Dişim geldi.
<laughs> Niye söylüyorsun böyle bir detayı Lina?
<laughs> Ya bir şey olmaz.
Ya. Bitirdik mi?
Yok, bitiremedim.
Bakalım. Bakayım kalp mi yaptın sen buraya? Ya arkadaşlar Lina size kalp yapmış böyle çok tatlı.
Bakın bundan neden aldım. Şöyle.
Evet. Son kalplerini de yap. Noktalarını yap.
Yani biraz daha yapayım lütfen.
Bir sonraki videomuzda devam ederiz. Çekeriz Linoş'tum.
Ee, mor nerede?
Nereye koydun morunu?
Mor. Bunu demiyorum.
İyice bak. Bir sürü içinde kalemler var arkadaşlar. Ama içini dökme Lina. Hiç dökmene gerek yok. Dağınıklığa hiç gerek yok. Bakayım moruna ben de arayayım. Aa, mor işte.
Ben onu demiyorum. Değiş olanını diyorum.
Hangi mor? Küçüklerden mi? Bu fuşya.
Bunları
Hmm.
Aa!
Aa, anne buldu.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Anneciğim benim.
Baba dedi ki şöyle yap. Ben zaten bunu boya dökülmesin diye yapıyorlar.
Aferin. Hı.
Ben de bunu için.
Oyun okulda da böyle güzel güzel boyamalar yapıyor Lina arkadaşlar. Çok güzel eğlenceler yapıyor. Arkadaşlarını özledin mi Lina? Bak dün gitmedik okula hastayız diye. Bugün de cumartesi arkadaşlar. Evde zaten.
Evet, bugün şanslıyım. Üç gün tatil bana vallahi.
Evet.
<laughs>
Ama pazartesi okul. Artık Lina yaşını doldurduğu için hep okulda. Okula gitmek istemiyorum diyor ama arkadaşlar beş yaşımıza geldikten sonra okullu oluyoruz artık. Okul çok güzel bir şey.
Şey videomuzu hatırladın mı siz? Ee, neydi o videomuzu? Marketçilik. Onu biliyor musunuz?
Evet. Bir gün yine çekeriz, marketçilik oynarız.
Kanal. Tamam.
Hı.
Onu da bir sonraki abur cuburluğumuzla yaparız.
Olur anneciğim.
Babadan isteyelim abur cubur alalım. Bir ton.
Hı hı.
Olur mu? Bir ton abur cubur aldıralım babaya.
Evet. Evet.
I say ho ho, I say ho ho, ta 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 ta. Ta ta ta, baby say yo, baby say yo.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Herhalde bir ya da yapayım, daha bitmedi.
Lina'nın videosuna.
İçinde boyayayım mı?
İçi boyanmaz. Sonra sen boyamaları devam et Linoş'tan. Biz videomuzu kapatalım arkadaşlara. Görüşürüz diyelim. Evet. Bir şey söylemek ister misin Linoş'tum?
Arkadaşlar bir şey Arkadaşlar bir şey var.
Kalemini boşuna bitirme anneciğim. İçini niye boyuyorsun ki? İçi görünmüyor. Tamam mı? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Anne ben söyleyebilir miyim?
Heh.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.